Uzak Dünyaların Çağrısı, Lirion ailesinin büyük yıldızlar arası macerasının başlangıcı. Merhaba arkadaşlar. Devam etmeden önce kanalı beğenmeyi, abone olmayı ve izlenimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Burada inanılmaz derecede ilginç birçok şey öğreneceksiniz. Destanın ilk bölümü, Ufkun ötesindeki dünyalar, evrenin kendisi çağırıyor. Yıldız hayalperestlerinden oluşan bir aile, yeni medeniyetlerin doğduğu yere gidiyor. Evren, her ışık noktasının bilinmeyene bir davet olduğu sonsuz bir yıldız dokusudur. Her canlı, nerede doğmuş olursa olsun, en az bir kez tanıdık olanın sınırlarını açmayı ve parıldayan ufkun ardında saklı olanı görmeyi hayal etmiştir. Lirion gezegeninde, yeniye duyulan bu özlem sadece bir rüya değil, yaşamın bir parçasıydı. Burada birbirinden farklı milyarlarca canlı, savaşın olmadığı bir dünyayı paylaşıyordu. Şeffaf kanatlı saariler, eterin canlı kristalleri, yumuşak doku lumileri ve insansı aryanlar. Herkes aynı ışık dürtüleri ve güven dilini konuşuyordu. Yıldız hayalperestlerinden oluşan bir aile. Lirion'un hava şehirlerinden birinde bir Aryan ailesi yaşıyordu. Aylon, arkadaşı Miara ve kızları Lissa. Görünüşte dünya insanlarından neredeyse ayırt edilemezlerdi. Sadece gözleri parlıyordu, yumuşak sedef rengindeydi ve ten rengi duygulara göre değişiyordu. Her akşam kristal balkona çıkıp üç ayın yörüngelerinin iç içe geçmesini izliyorlardı. "Düşünebiliyor musun?" diye fısıldadı Lissa, "dışarıda bir yerlerde bizim gökyüzümüzü hiç görmemiş yaratıklar var. Onlara bizimkinin ne kadar güzel olduğunu söylemek istiyorum." Aylon, göğsünde uzun zamandır aşina olduğu bir arzunun büyüdüğünü hissederek başını salladı. Sadece yıldızları gözlemlemek değil, onların bir parçası olmak. Yeni dünyalara davet. Bir gün, şehrin merkez meydanında bir ışık kubbesi parladı. Kaşifler Konseyi, Pelor Dünyalar Köprüsü programı için katılımcıları duyurdu. Yıllardır fısıldanan bir projeydi. Bilinen sektörlerin ötesine, Lirion ışınının nüfuz etmediği bulutsulara bir keşif gezisi. "Bu bir şans," dedi Miara, teni yumuşak bir turkuaz renginde parlayarak. "Bunu hep hayal etmiştik." Lissa sevinçle zıpladı. "Hiç görmemiş olanları görebileceğiz." Hiç kimse tanışmadı. Karar kendiliğinden geldi. Aile hiç düşünmeden başvurdu. Uçuşa hazırlık. Gemileri Solveyr, canlı bir organizmaya benziyordu. Mürettebatla birlikte büyüyor ve değişiyor, pilotların nefesine tepki veriyordu.
Lironlar makine yapmıyorlardı, makine yetiştiriyorlardı. İçeride deniz meltemi ve cennet bahçelerinin çiçekleri kokuyordu. Aile, yola çıkmadan önce arkadaşlarına uzun uzun veda etti. Şeffaf kanatlı saariler onlar için koruyucu desenler örüyor, eğterler onlara navigasyon kristalleri veriyor, lumiler atmosferi titreten alçak akorlarla şarkı söylüyordu. Herkes onlara iyi şanslar dilemedi, açık yürek diledi, Liron'da beklenmedik durumlara hazırlıklı olmak buna denirdi. Başlangıç ve ilk yolculuk. Solveyr üçlü ufkun üzerine çıktığında, 3 ay aynı anda onları ışıkla aydınlattı. Yerçekimi dalgaları gemiyi ana gezegeninden nazikçe uzaklaştırdı ve önünde milyarlarca olasılıkla dolu sonsuz bir karanlık açıldı. Aylon korkusunu hissetti. Kaybolmak, önlerinde her biri sadece ailelerinin değil, tüm Liron'un kaderini değiştirebilecek bir karşılaşmalar okyanusu vardı. Yoldaki hayaller. Haftalarca yıldızlar arasında süzüldüler. Miara ışık günlükleri yazdı, Lissa yeni takım yıldızların fotoğraflarını topladı. "Biliyor musun," dedi bir keresinde, "belki de uçtuğumuz yerde aynı aileler bizi bekliyordur. Onlar da gökyüzüne bakıp bizimle tanışmayı hayal ediyorlar." Aylon gülümsedi. Evren sonsuzsa, buluşma arzusu da sonsuzdur. Bilinmeyene doğru. Önlerinde efsanelere göre yıldızların ve medeniyetlerin doğduğu, deniz mavisi bir bulutsu yavaşça belirdi. Solveyr hafif bir titremeyle duyuldu, yeni bir uzaya girdiklerinin bir işareti. "İşte," dedi Miara sessizce. "İlk yeni dünyamız." Aile ellerini sımsıkı tuttu. Korkmuyorlardı. Sonuçta, asıl keşif çoktan gerçekleşmişti. Evren, aramaya hazır olanlara cevap verir. Uzun bir yolculuk ve ilk karşılaşma. Aylar kısa rüyalar gibi titreşti. Solveyr karanlığın içinde süzülerek, yeni takım yıldızların parıltısını canlı kabuğunda topladı. Aile, geminin nefesini ayırt etmeyi ve ruh halini anlamayı çoktan öğrenmişti. O da keşif anını bekliyordu. Bir gün Lissa herkesten önce uyandı ve ekranda yumuşak bir ışık fark etti. Yıldız gibi görünmüyordu, ışık sıcaktı, canlı bir yaratığın nefesi gibi. "Baba, anne, bakın." Sesi sevinçle titriyordu. Ufuk yavaşça önlerinde açıldı, bulutsunun derinliklerinden, pembe ve altın renginde parıldayan halkalarıyla, masmavi bir ışıkta bir gezegen yükseldi. Atmosfer, sanki misafirleri karşılıyormuş gibi parlıyordu. Aylon istemeden Miara'nın ellerini sıktı. "Bulduk," diye fısıldadı. "Bizi çağıran dünya. Yeni bir hikaye beklentisiyle, nasıl olduğunu öğreneceğiz."
Solveyr, sanki manzaranın tadını çıkarmak ister gibi yavaşça yavaşladı. Sensörler gösterdi, atmosfer yaşam için uygun. "Burada birileri yaşıyor," dedi Miara ve teni neşeli bir mora büründü. "Belki de bizi bekliyorlardır," diye ekledi Lissa. Önlerinde adını bilmeden hayalini kurdukları gezegen uzanıyordu. Aile el ele tutuştu ve hissetti, yolculukları daha yeni başlıyordu. Yeni karşılaşmalar, yeni arkadaşlar, belki de koca medeniyetler, tüm bunlar parlayan halkaların ardında bekliyor. Ve evren de sanki gülümsüyordu. İlginiz için teşekkür ederiz, hikayenin devamını bekleyin ve lütfen çalışmamızı beğenip abone olarak işaretlemeyi unutmayın.